Kaç kuşak büyüdükçe bu anları onun sayesinde çok fazla yaşadık. Neşesini gördük, keyfini gördük. Ama hep derim, hem bir sunucu olarak hem bir ruh sağlığı uzmanı olarak neşesini bu kadar fazla gördüğüm insanları diğer duyguları da göremez. Korkuları, öfkeleri, üzüntüleri, utançları. Hayat hikayelerini her anlamda konuşabilelim istiyorum. Ve hayatın gerçekten
Yani en büyük laboratuvar yani Twitter'dan beri 2020 yılının mucize hastası diye beni adlandırdılar hastanede. Kız kardeşim de dahil olmak üzere. O da doktor olduğu için. Yani 2020 yılının mucize hastasıyım. Düştükten sonra benim yanımdakiler çok üzüldü. Benim halimi görenlerden çıktı. Yoğun bakımda olduğum için uyuyorum. Göremedim hiçbir şey.
Aslında bizim için bütün bu sektörün her özellikle bazı hayatında birçok insan sevinmeye, hayatla ilgili bu an bizim gördüğümüzün arkasında da bu hayatın keyifli beraber istiyoruz. Bakın
Alındığı haberi geldi.
Gel kızım. Kızım.
Orhan Şen'le konuşacağız. CNN Türk Danışmanı orman yangınlarıyla boğuşan illerde havanın durumunu öğreneceğiz kendisinden.
Kızım. Kızım.
Sayın Şen, hoş geldiniz yayına. Rüzgar kuvvetli esmeye devam edecek mi acaba?
Evet, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Kedi ve örgü. En sevdiğim iki şey. Zeytinyağlı meyhane. Hünkar beğendiği için. Zeytinyağıyla meyhane olur mu? Olur. Tereyağlı olursa daha iyi olur ama malum yaz ayı ve sağlık sebebiyle zeytinyağlı da gayet güzel oluyor. Önce yağımızı ve unumuzu bir güzel kavuruyoruz. Unun kokusu çıkana kadar. Kısık ateşte kavurursak tabii daha iyi olur.
Sonra sütümüzü ekliyoruz. Koyulaşıncaya kadar pişiriyoruz. Meyaneyi pişirdikten sonra kaşar peynirini ekledik. Kaşar peyniriyle de bir süre hamurumuzu pişiriyoruz. Hamur oldu artık. Ve sonra patlıcanlar. Patlıcanları ilave ettikten sonra bir süre daha pişiriyoruz. Ve istiyorsak muskat rendesi ekleyebiliyoruz. Sonrasında istersek üzerine toz biberle bir sos yapabiliriz. İstersek de orijinal tarifte olduğu gibi kuşbaşı et soteyle servis yapabiliriz. Bence bu haliyle bile bir ana yemek ve çok lezzetli. Mıhlama gibi ama patlıcanla mükemmel bir lezzet.